Arkadaşlar bugün Clash of Clans'ta balon dalkavuk saldırısı göstereceğim size. Ve eşleşme buluyorum. Bu kanalı yeni kurdum. Bu da ilk videom olacak. Bunu da geçelim.
Tek açınca
Ben bir köy bulacağım. Ondan sonra beraber birlikte video çekmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben bir köy buldum. Çok iyi bir ganimet olmasa da balon dalkavuk saldırısı yapacağım için hava savunmaları inşaatta, iki hava savunması da inşaatta olduğu için dalıyoruz. Şuralara destek. Şuraya bir şifa büyüsü. Şuraya bir dört beş tane balonum var. Fazla bir şey yapacağımı sanmıyorum. Yapılabileceğini de sanmıyorum daha doğrusu. Ama en azından birkaç tane birlik var. Hemen şu kara iksiri de alabilsek. Akşam hiçbiri kara iksire gitmediği için kara iksiri de alabileceğimi sanmıyorum. Adam zaten kara iksir için aldım. Bu biraz kötü bir video oldu. Derken kara iksir alabilecek miyiz? Ha, bence alırız aynen. Alırız. Kesin alırız. Alacağız. Şuradaki dal kavuğumuz sayesinde belki alabiliriz. Keşke şuradaki büyücü kulesi olmasaydı da. O zaman alırdık. yüzde kırk iki. Evet, tamam, şuradakilere lazım. Alacağız, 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 kesin alacağız. Şuradaki büyücü kulesi şuraya geldiğinde onları görmezse derken görmedi. Şu kral olduğu yerde bulursa Allah'ın izniyle alacağız. Yukarıda da kavuğumuz var, orada iksir alıyoruz. Bir sonraki saldırım ejder saldırısı olacak. Ejder büyücü saldırısı. Onlar, onda bugün, onların ikisini de bugün, bunların ikisini de bugün atmayı planlıyorum. Şimdi saldırımıza geri dönelim.
Ve zamanımız yeterse alacağız. Yukarıdaki dalkavuk buraya gitti. Tamam. kırk yedi bak alıyoruz. Evet, almaya başladık bile. Evet, aldık. Kralım var. Kral var da şu anda şey uyuyor. Daha önce bir saldırı yapmıştık. Bu kara iksiri alacak mıyız? Son elli saniyemiz kaldı. kırk, kırk yedi saniyemiz falan var. O burada güzel dalkavuk. üç tane dalkavukla bütün köyü alıyoruz. Çok güzel. Evet, burada şu çıkmasaydı iyi olurdu. Evet, burada para alıyoruz. Bekleyeceğim. Birazcık daha bekleyeceğim. Bir şey fark etmez mesela. otuz saniyemiz kaldı. En azından birazcık da para kasalım. Evet. Son yirmi saniye. on beş saniye. Alacağız gibi duruyor. Tamam. Bütün kara iksiri alamasak da yine de aldık bir şeyler. Bitirelim. Bu kadar aldığımız ganimet bunlar. Daha yüksek bir ganimet de alabilirim. Ama bir sonraki videoya.